Dostlarım hepinize selam. Bugün sizlerle beraber Football Manager yirmi dörtte online kariyer nasıl kurulur? Ee, bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ne yapıyoruz? Yeni bir oyuna başla diyoruz dostlar. Online kariyer için bir arkadaşınızla, bir dostunuzla veya bir football manager aşığıyla beraber birlikte online bir kariyer oynamak için hemen oyuna başla diyorsunuz. Sonra çevrim içi kariyer diyorsunuz. Bu oyunu kuracak olan arkadaş da buraya geliyor. Normal girip katılmak isteyen de nasıl katılacak onu videonun sonuna doğru gösteririm. Mesela oyunu kuracak arkadaş buradan oyun ayarlarını yapıyor. Öncelikle şuraya dikkat edeceksiniz genel kısma. Başkalarının oyuna katılmasına izin ver. Buradan bence herhangi birini seçin. Çünkü herkes birbirinde arkadaş olarak ekli olmayabiliyor. Sonra birbirinizin oyununu göremeyebilirsiniz, katılamayabilirsiniz. O yüzden buraya herhangi bir seçeneğini mutlaka işaretleyin. Sonrasında sunucu adını işaretleyin. E, yani katılacak olan arkadaş sizleri buradaki isimle görecek. Ben Savaş Hoca ile oynadığım için genelde o yüzden Savaş yapmışım mesela. Buraya işte ne diyelim? F M işte kimle oynayacaksanız arkadaş. <laughs> Arkadaşınızla oynayacağınızı varsayarsak işte bir tane sunucu şifresi mutlaka koyun. Çünkü olur olmadık adamlar e, oyununuza katılabiliyor. Oyun içerisinden bu arkadaşları, katılan arkadaşları atabiliyorsunuz ama yani bence yine de siz şifre koyun ki başkası katılmasın. Bazen e, online kariyerde bozulabiliyor. Yani şifreniz e, şifresiz hale gelebiliyor sunucunuz. Ondan sonra tercihlerden, online kariyer ayarlarından tekrardan şifre koyabiliyorsunuz. Ama şifre ayarlarını falan değiştirdiğinizde oyun ayarları da değişiyor. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Maç programı seçeneği de değişmiş oluyor. Tekrardan cumartesi ve çarşamba günleri yapmayı unutmayın. Bu da önemli bir ayrıntı. Şimdi ne yapalım? Oynanışa gelelim. Ee, öncelikle online kariyerde arkadaşınızı sabrını test etmemek için, çok fazla bekletmemek için birazcık şuradaki oynanış ayarlarını yaparsanız daha keyifli bir kariyer geçirirsiniz. Mesela asistan menajerlerin basın toplantısına yollanması mecbur olsun. Yani basın toplantısına bir zahmet katılmasın, katılmasın. Yani online beraber arkadaşınızla oynarken. Hazırlık maçlarına takım asistan yönetsin seçebilirsiniz. Eğer arkadaşınız yakın bir arkadaşınızsa ve hazırlık maçlarında da takımı görmeye e, isteğiniz varsa ikinizde de bence bir sorun. Ona göre bu tiki işaretlerseniz asistanınız gidecek maçlara, siz gitmenize gerek kalmayacak. İşaretlemezseniz kendiniz de giderseniz yine oyun içerisinden mesela biriniz gider, biriniz gitmek istemiyorsa o arada biriniz transfere bakar, biriniz hazırlık maçlarını oynayabilir. Taktik ve takip listesinin bilgilerini bilgisayardan yüklemeyi kapat. Özellikle hazır taktik, hazır işte oyuncu listesi, transfer oyuncu listesi falan yapanlar olabiliyor. Özellikle mesela tanımadığınız bir arkadaşınızla oynayacaksanız, internet üzerinden bulduğunuz birisiyle oynayacaksanız bu tiki mutlaka koyun. Çünkü adam mesela tak, transfer şeyi oluşturmuş, şablonu oluşturmuş. Onu direkt yüklüyor. Oradaki belli başlı oyunculara transfer ediyor. Ya da hazır bir taktik buluyor internetten. Oynanmış daha önceden. O taktik, yani oyunun bug'lı taktiği, direkt o taktikle beraber oyunu oynayıp işte bayağı bir başarı elde ediyor falan. O yüzden burada <laughs> mutlaka işaretli yapın. E, bu arada videoyu çekerken biraz rahatsızım. E, faranjitim var galiba. Çok fazla öksürüyorum. O yüzden kusura bakmayın.
Bunu da yaptık. Bağlanan diğer oyuncuların teknik heyetlerinden transfer yapmayı kapa. E, bunu kapatabilirsiniz, kapatmayabilirsiniz, siz bilirsiniz. Yani mesela teknik heyetin transfer yapmasını istemiyorsanız kendiniz yapacaksınız bu transferi. O yüzden kapatabilirsiniz, kapatmayabilirsiniz. Bunu arkadaşınıza sorun. Bağlanan diğer menajerlerden oyuncu transfer edilmesini yasakla. He, bunu yapmayın çünkü transfer yapamaz bu sefer arkadaşınız. Geri kalan oyuncuları engelle de demeyin bence. Böyle bir şey de işaretlemeyin. Maç programı mutlaka cumartesi ve çarşamba deyin. Otomatik olarak yoksa e, mesela biriniz cumartesi oynar, biriniz pazar oynar, birbirinizi beklersiniz. Ama Avrupa maçınız varsa mesela veya birinizin Premier Lig'de oynuyorsanız özellikle hafta içi maçı varsa adamın Avrupa maçına, arkadaşınız Avrupa'ya gidiyorsa onun Avrupa maçıyla sizin hafta içi olan lig maçınız denk düşer mesela, birbirinizi beklemezseniz. O yüzden bu tip mutlaka online kariyerlerde önemli. Bunu da işaretleyin. İzlenmesine izin verilen önemli maçlar. Yani tüm maç yapmayın. Bunu da bence önemli anlar deyin. Sadece önemli anlar işaretlensin bence. İzin verilen en yavaş özet hızı da biraz ortanın ilerisi olsun bence. Çünkü yoksa çok yavaş gider maçlarınız. Biraz şöyle bile yapabilirsiniz. Ya da birazcık şöyle yaparsınız. İsteyen biraz daha hızlı ilerletir, biraz daha yavaş ilerletebilir. Ya da e, yani çok fazla bekleme şansınız varsa, sabırlıysanız da ortalamada tutun bence bunları. Ama e, yani bunun altı yaparsanız birazcık fazla beklersiniz. Maçlar çok yavaş ilerler ve e, sıkılabilirsiniz. Kariyerinizin uzun soluklu olması engellenebilir. E, yine aynı şekilde bunu da yapmayı unutmayın. Çünkü geniş özet birazcık sıkabilir. Birbirinizi çok fazla beklersiniz. Kapsamlıyla tüm maçı hiç dahil bile etmiyorum. İşleyişe gelelim. E, bence e, oyunu oynarken Discord'dan bu arkadaşınızla konuşun. Veya TeamSpeak kullananlar TeamSpeak'ten konuşabilir. Veya herhangi bir iletişim programıyla konuşanlar bir şekilde iletişim halinde olsunlar. E, iletişim halindelerse zaten bu işleyişi işaretlemelerine gerek kalmaz. Ama iletişim halinde değillerse bu işleyişi de işaretleyebilirler. Mesela serbest gezinme süresini sınırlarlar bu işleyişi işaretledikten sonra. Maç öncesi hazırlık süresini kısıtlarlar. İşte iki dakika. Hepsinden ikişer dakika verirseniz veya bazılarına birer dakika da verebilirsiniz. Birbirinizi belli başlı menülerde bekleme süresi bu arkadaşlar. Ona göre buradaki menüleri okuyup ona göre birbirinizi bekleme sürelerini ayarlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi eğer yakın bir arkadaşınızsa, ya yakın bir arkadaş, arkadaşınız değilse bile bu insanla, oynayacağınız insanla herhangi bir iletişim platformundan iletişim halinde oynarsanız zaten e, bu işleyişi tiklemenize gerek kalmaz. Hani benim işlemim bitti, zamanı geçirebilirsin gibisinden devam edebiliriz falan gibisinden birbirinizi uyarırsınız. Zaten bir yerden sonra alışacağınız için birbirinize bir aksilik bence yaşamazsınız. Ama tabii online kariyer yaparken e, bence transfer sezonunu beraber yapın. Onun dışında çok fazla transfer bakmayın. Veya birinizin maçı vardır, birinizin Avrupa maçı yoktur mesela. O ara e, Ocak ayındaki transferleri düşünebilirsiniz. Takip listesine alacağınız oyunculara bakabilirsiniz. İşte taktik değişiklik yapacaksanız ufak bir müsaade istersiniz. Ben, ben bir taktiğimi değiştireceğim falan gibisinden. Ya da işte oyunun başına mesela e, antrenör alacaksınızdır. Oyun başına işte oyun başı için ekstra bir zaten bence bir saat bir süre verin birbirinize ya da yarım saat. E, taktik ayarlarınızı yapın. Birkaç farklı taktik bence seçin. iki üç farklı taktik hazırlayın. Hani sonra bunu da değiştirebilirsiniz belki ama en azından sonrasında taktik değiştirecekseniz arkadaşınızı bekletmezsin, bekletmezseniz işte personel alımını yapın.
Oyun başında bunlar önemli. E, çıkartacağınız oyuncuları belirlersiniz, alacağınız oyuncuları belirlersiniz falan. Bunlar önemli. Ama mümkün olduğunca uzun soluklu bir kariyer olması için birbirinize saygı ve sevgi çerçevesinde yaklaşmayı unutmayın dostlarım. Umarım e, bu videoyu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Son olarak oyuna nasıl katılacaksınız? Videonun sonunda bunu da göstereyim. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. E, nasıl katılacaksınız mesela? Çevrim içi oyuna katıl diyorsunuz. Oyuna katılacak olan arkadaşlar. Buradan oyunun adı neyse o şekilde aratabilir. Ya da oluşturanın buradan nickname'ini de bulabilir. Ben daha önceden mesela oynadığım arkadaşları <laughs> buradan görebiliyorum. Sunucunun ismi mesela ben Savaş dedim ama Savaş diye bir isim yoktur. Mesela burada gördüğümüz bir isim yazayım. Doing. Bak mesela Doing diye bir sunucu şu an otuz iki kişilik bir tane şey kurmuş. Server kurmuş. Ama iki tane menajer şu anda oynuyor. İçerisinde de ülkelerde Almanya, İngiltere, İspanya, İtalya var. Ya çok fazla lig seçmeyebilirsiniz ama F M yirmi dörtte eğer kuran arkadaşınız da bilgisayarı iyiyse bence lig seçin. Çok fazla zaten bekletmiyor F M yirmi üç gibi. Lig database'inin fazla olması daha fazla oyuncu bulmanızı sağlar. O yüzden database'inizi de bir yüz bin, yüz elli bin kişilik yapabilirsiniz. F M yirmi dörtte özellikle çok fazla yavaş ilerlemiyor. Bilginiz olsun. Buradan ne yapıyorsunuz abi katılacağınız e, server'a veya sunucuya? İki kere tıklıyorsunuz. Kabul diyorsunuz, katıl diyorsunuz. Ondan sonra şifre giriyorsunuz. Tabii şifrenin doğru olması lazım. Şu an salladığımız için giremeyeceğiz. Yani yanlış olacak ve girmeyecek. Bu şekilde. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın dostlarım. Ee, akşamları saat dokuz gibi de canlı yayınlar açıyoruz. Canlı yayınlarımıza da mutlaka katılabilirsiniz. Eskiden Twitch'te açardık, artık YouTube'da açıyoruz. Kendinize çok iyi bakın efendim. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.